Merhabalar arkadaşlar. Bugün haftalık iki kat para vermeyi de e, yapacağım. Başlıyoruz buradan. İlk olarak e, Vehicle Warehouse'lar indirimli. Yani bu, bu hafta C E O haftası gibi bir şey. Gördüğünüz gibi ofisler e, indirimde. Eğer beginnersanız alın bunu. yüzde altmış indirimde, dört yüz bin, yani ninem de alır o şeyi. Sonra Arcadius Business Center'da eğer şeyseniz, e, paranız varsa, yani Advanced level'sanız onu almayı unutmayın. Renovation'lar upgrade deme, bir de onu bakayım. Hayır ama tabii renovation'lar değil. Ondan sonra sonra garajlar indirimde. Garajları, yani garaj ve işte onları alabilirsiniz isterseniz, bütün garajlar. Sonra e, Elitas'ta herhangi bir şey yok gördüğünüz gibi. Sonra Legendary'de indirimleri göstereyim. Nerede? Bir dakika. Heh. Annesi sekiz sıfır R R benim <laughs> beleşe aldım araba. İsterseniz alabilirsin yani. Güzel bir araba. Severim. Grotti Furia yani pek önermem, gerek yok. Sonra şu. Ona da gerek yok. D- G P bir diye bir araba, o da gerek yok. Adder diye bir şey var. Ona da gerek yok. Zentorno var, alabilirsiniz onu. Zentorno'yu öneririm. Arka taraftan vurulmuyorsunuz. Sonra ee, Warstock'ta e, herhangi bir indirim var mı? Hatırladığım kadarıyla yoktu. Ama ve lakin. Bu arada Weaponize Dinghy de geldi oyuna. Onu da söylemem <laughs> lazım. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Bir tek bu indirimde. Beleşti yani bu. Bir önceki bir önceki haftanın arabası, gene bir fark yok. İster alın ister almayın. Yani. Yani anladınız işte. Bu arada Mobile Operation Center da indirimde. Onu da söylemem lazım. Onun dışında herhangi bir indirim yok. Ee, ve şey dememiz lazım.
C E O crate'leri double money. Bu hafta yani iki, en az iki tane Crate Warehouse'u fullleyin ve zengin olun kısaca. Benim yani burada çok fazla yok. En son bayağı kastım ben bunlardan ama şu an benim herhangi bir stoğum yok. İşte ben bu üçünü aldım. Darnell Bros, ee, işte Vinewood, West Vinewood ve Zero Gas Factory. Bu üçünden birini alın. En iyileri onlar. Vehicle Warehouse aldıktan sonra onu da kasabilirsiniz bu haftadan sonra. Ee, ondan sonra bunun dışında da herhangi bir e, şeyimiz yok. Hepinizi seviyorum. Bay bay.